Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuzun konusu sallabaş, strese girmiş veya salmonella mı diyorlar artık. Onun tedavi yöntemi doğal tarafından duyduklarımızı bildiklerimizi size de aktarmak isterim arkadaşlar. Şu kağıt mavimizi görüyorsunuz. Kağıt mavi diyorum. İzmit sarı kırmızı görüyorsunuz. Kağıt mavi burada. Bu İzmit sarı kırmızı yoldayken strese girmiş arkadaşlar hayvanımız. Başı birazcık dönmüş, efendime söyleyeyim, boyun kısmından tabii. Bu hayvana ne yapıyoruz arkadaşlar? Elimizi kesinlikle sürmüyoruz. Kuşu kendi haline bırakıyoruz ve kümesinizden ayırıyorsunuz. Şöyle yerleriniz varsa, eşhaneniz varsa, örnek veriyorum. Böyle kuşu şöyle bir iki haftalığını idare edebilecek yeriniz varsa süper olur. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki amacımız şu an görüyorsunuz. Zaten kafasında ufaktan bir şey var. <coughs> Çok pardon. Havalarda bir sıcak bir soğuk olunca insan hastalanıyor. Hayvan nasıl hastalanmasın? Arkadaşlar kuşun stresten %100 uzak kalması gerekiyor. Burada bak yine kalkma abi. Bak kuşumuzda Allah'a şükür hiçbir şeyimiz yok. Kuş kendi kendine 2 gündür. 2 gün önce geldi. Kendi kendine gidiyor, geliyor, geliyor, gidiyor, uçuyor. Hatta bir 10 dakika falan uçuyor. Sıkıntı yok. Kuşumuzu kesinlikle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yani bir şey yapmıyoruz derken elimize vesaire almıyoruz. Kuşumuza ne yapıyoruz arkadaşlar? Müdahale etmeden sarımsağı alıyoruz. Yutacak şekilde kocaman sarımsağı yutturmaya çalışmayın arkadaşlar. Gerekirse sarımsağı kesin. Sarımsağın boyutu yutacak kadar olacak. Yani bütün bir sarımsağı böyle nah bu kadarı yutturmaya çalışmayın. Hayvan yutamaz. Bu sefer boğarsınız, ölür. Gerek yok arkadaşlar. Onun için birazcık sarımsağı kesin. Günlük hap atar gibi, yavru hapı besler gibi. Hatta o sarımsağı şöyle ikiye bölün. Tık tık hap atar gibi sarımsağı yutturun arkadaşlar kuşunuza. Artı güneşli havalar. Yani şu an biz kış mevsimine giriyoruz. Ekim'in ortalarındayız. Kasım'a gireceğiz arkadaşlar. Burada şöyle bir şeyimiz var. Güneş, ne kadar güneş bulabilirse hayvan o kadar iyi hayvan için. Yani çünkü güneşteki D vitamini bu hastalık için çok önemli bir vitamin olduğu için arkadaşlar kuşu kendi haline bırakıyoruz. Elimize almıyoruz dediğim gibi. Yani alayım da dur şuralarına bakayım, buralarına bakayım, ağzına bakayım, göt şeyine bakayım. Olmaz arkadaşlar. Kuşu daha fazla strese sokarsınız. Bu sefer iyileşme süreci uzar. Şimdi yarısı burada, yarısı burada. Neyse biz bu tarafı çekelim arkadaşlar. Siz görün. Bundan dolayı arkadaşlar Dediğimi uygulayabilirsiniz. Allah'ın izniyle de kuşunuz böyle sapasağlam ayağa kalkar. Bu kuşta öyle bir hastalık var mı bilmiyorum ama ben %80 bunu stres yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü küçük bir kutuda geldi. 5 kuşu bir kutuya koymuş arkadaşımız. Orada 8-10 saate kadar bir yol tepti. Ondan dolayı da bir tane kuşumuzda böyle bir rahatsızlık var arkadaşlar. Kuşların da psikolojisi olur arkadaşlar. Kuşların psikolojisi strese girmemesi gerekiyor. Efendime söyleyeyim, durduk yere olmuyor bunlar. Örnek veriyorum, salmonella dedikleri bu rahatsızlıkları oluyor. Bunların da dışkısından anlayabiliyorsunuz, kafasını titremesinden anlayabiliyorsunuz. Bunun bir sürü şeyi var. Bunun videolarını da bulabilirsiniz YouTube'da, başka kanallarda. Dediğim gibi kuşumuza sarımsağı doğal yöntem olarak sarımsak ve güneş ve ele almama. Ve kuşu kendi haline rahat rahat gezsin, dolaşsın, yem yesin. Efendime söyleyeyim, yem yerken de örnek veriyorum arkadaşlar, kafasını vuruyor sanarsınız ama yemiyor olabilir. Onu kontrol edin. O kontrol edin çünkü çoğu kişi de kuşu açlıktan öldürüyor. Mesela yem yiyemiyor. Yem yiyecek vaziyeti yok. O zaman arkadaşlar yapacak bir şey yok. O yavru pompamızla kuşun ağzına 2 tane dökmek. Yani kuşu hayatta tutturmak amaçlı. Veya o şırıngalar var da o olmaz herhalde, bilmiyorum. Onun da araştırmasını yapabilirsiniz. Ben kendi bildiğim kadarıyla yorumlarımı ilettim size arkadaşlar. Eğer ki sizin de ekstra bu sallabaş strese girmiş kuş için önerileriniz varsa eğer, yani yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Değer böyle birbirimize bilgilerini paylaşırsak daha iyi olur. Hepimiz bilgileniriz. Yanlışım varsa da affola arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.